Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün inceleyeceğimiz hisse Konya Çimento. Bu hisseyi nereden bulduk? Telegram'da bir arkadaşımız incelememizi istedi. Biz de inceleme videosu çekiyoruz. Eğer siz de inceleme istediğiniz bir hisse varsa ya YouTube yorumlarında ya da Telegram kanalımızda bunu belirtebilirsiniz. Ben de en kısa zamanda incelemeye çalışıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar video geçmeden önce Borsa Ustam YouTube kanalına abone olursanız sevinirim. Telegram grubumuzun linki açıklamalarda. Hemen incelemeye geçelim arkadaşlar. Satışlarını %103 arttırdığını görüyoruz ki mükemmel bir artış. Brüt kar %95, yine bu mükemmel bir artış. Esas faaliyet kar %79 ortalama üstü. FAVÖK %83 ortalama üstü arkadaşlar. Net dönem karı %115. Mükemmel bir artış. Çeyreklik satışlarını 594 milyondan yaklaşık 1 milyara kadar çıkardı görüyoruz. Neredeyse iki katına zorlamış. Tam iki katı olmasa %80 %90. Dönem varlıklar sadece bir çeyrekte %18 artmış. Duran varlıklar %7, finansal borçlarını %35 azaltmış. Net borcu %90 azaltmış. Öz kaynaklı %26 arttırılmış arkadaşlar. Çeyreklik net karı da çoğunlukla artıda oluyor ve arttığını görüyoruz ama bazı mesela 2023'ün birinci çeyreğinde eksi gördüğünü görüyoruz arkadaşlar. Şirketin bilgilerine geldiğimizde bizim yani borsa yatırımcısının elinde %18'lik bir pay, şirketin elinde %81'lik bir pay olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Hemen burada bir gelir tablosuna gelelim. Bakın yurt içine ne kadar. Arkadaşlar satışların hepsi yurt içine neredeyse olduğunu görüyoruz. Bilançomuza bakalım. Bilançomuzda toplam dönem varlıklar 1.1 milyardan 1.4 milyara kötü bir artış. Bu iyi diyemem. İyi demek saçma olur. 374 milyondan 497 milyona duran varlıklar yani ortalama altı azıcık. Toplam varlıklar 1.5'tan 2 milyar gibi bir şey oluyor ortalama yuvarladığınızda. Yine öyle ahım şahım bir artış göremiyorum maalesef ki. Toplam kısa vadeli yükümlülükler de şöyle abartı artmamış yani minimal artmış. 948'den 1.1 milyar civarı bir şeye kadar artmış arkadaşlar. Abartı bir artış yok. Toplam uzun vadeli yükümlülükler 18 milyondan 70 milyona, bu birazcık artmış. Ama yine kısa vadenin yanında bir şey sayılacak bir artış değil. Toplam öz kaynaklar 512'den 783'e, toplam kaynakları zaten açıklamıştık. Web sitelerine baktığımızda güzel bir web siteleri var arkadaşlar. Ta 1954 yılında kurulduğunu görüyoruz arkadaşlar. 115 Konyalı iş adamının öncülüğünde 115 ortak gibi bir şeyle kurmuşlar. Vay be. Gitgide büyümüş, bir sürü ortakları olduğunu, şu an yan şirkette bağlı ortakları olduğunu görüyoruz. Web sitelerini gerçekten güzel tasarlamışlar arkadaşlar. Yani ona bir şey diyemeyeceğim. Bunlar web siteye uğraşmışlar. Önemli olan da bu dostum yani. Web siteye uğraş birazcık değil mi? O kadar büyük şirketler kuruyorsun. Kimi şirketler var, milyar değerlik şirketler web siteye azıcık uğraşmamış. Allah aşkına ya. Yatırımcı neyine bakacak senin? Web sitene bakacak. Seni tanımaya çalışacak. Bir zahmet uğraş yani, sana zahmet. Burada baktığımız arkadaşlar, daha önce arkadaşlar şirketimizin daha yatay seyrettiğini de görüyoruz bayağı bir zaman.
Ve yaklaşık ne denir? %40 %50'ye kadar zaman zaman düştüğünü görüyoruz ki bu güzel bir şey aslında. Herkes düşüşten ağlanır, sızlanır ama ben borsa artarken daha çok üzülüyorum şahsen. Çünkü aşağıdan mal kapamıyorum. Aşağıdan ne kadar mal kaparsam ve ben hak ettiği fiyata zaten o şirket geldiği takdirde düzgün bir yere geleceği biliyoruz. Ki bir şey unuttuğumu hatırladım arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Rakip analizini yapmadık. Rakip analizini hemen piyasa değeri en yüksekleri alalım. Burada Konya Çimento'yu hemen göreceğiz. FK oranı biraz yüksek. Piyasa değeri defter değeri birazcık yüksek şeylerine kıyasla. Ama her şirket FK'sı piyasa değeri defter değeri yüksek diye yükselmeyecek diye bir durum yok biliyorsunuz. Tabi burada daha mantıklı göze gelen şirketler var mı? Var şahsen. Çimsa Mimsa yani bakıyorum daha çok satış yapıyor. Daha çok şey yapıyor. Piyasa değeri defter değeri onun yanında hiçbir şeye yakın bir durumda ama tabi yani şöyle bir şey var. Şu şirketin kazandırdığı para bak 200'de 210 kazandırmış vesaire. 105 yılda 40-41 katı kazandırdığını görüyoruz. Tabi arkadaşlar belki biraz hak ettiğinden daha çok fiyatlı olabilir şirketimiz. Benim gördüğüm kadar o. Ben bu şirkete abartı bir düşüş olmadıkça şahsen girmem. Yani arkadaşlar şunu belirteyim, anlattıklarımı anlatacaktığım hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Ben girmem diye düşünüyorum böyle bir şirkete. Ben daha çok realist şirketlere çoğunlukla oynuyorum. Bunlar belki benim oynadığım şirketlerden daha çok kazandırabilir. Çünkü bunlar hakkından daha çok fiyatladığını düşünüyorum şahsen. Ama yine de şu anda mesela 10.000 liraya yakın bir fiyattan düştüğünü görüyoruz. Yani ne demek bu arkadaşlar? Şöyle basit bir mantığım var benim. Bu 10.000 lira diyelim, yuvarla 10.000 liraya 6.000 lira, 6.500 lira riskini daha minimalize, 6.000 7.000 lirası riski daha minimalize edebileceğin noktadır. Bu minimalize edebileceğimiz noktayı nereden düşünüyorum da ben böyle bir aklımdan bir şey uyduruyorum? Çok basit. Burada en zirve fiyatı 9877. Burada maliyetten adamı düşünüyorum. Burada %30'luk, %40'lık düşüşte adam zaten satma eğilimine düşecek. Psikolojik olarak çökecek adam. Hem dolar enflasyonu, TL enflasyonu derken adam parasını belki %40'lı %50 kaybedecek dolar enflasyonu vesaire derken, dolar artışları derken adamın psikolojisi bozulacak orada. Bizim buradan aldığımız takdirde 7000'den alan bir adamın psikolojisi nasıl bozulacak? Sen 4000 liraya düşerse adamın psikolojisi anca o zaman şey batacak. Ama 10.000'den 4000'e düşen adam %60 kaybetmiş olacak. Çok daha fazlasını kaybetmiş olacak bizden. Ki yarın bir gün tekrar aynı fiyata geldiği takdirde bile o adam kâra zar zor geçecek. Alttan toplayana kıyasla. Benim taktiğim çok basit yani ya. Yüksekteyken almıyorum, düşükteyken alıyorum. Ya Warren Buffett'ın yaptığını yapıyoruz. Warren Buffett ne yapıyor? Yüksek yani abartı fiyatlayan hisseyi mi alıyor? Yok, o da o adam da bütün borsacıların da yaptığı çok basit bir teknik var. Yok şuradan bir şey çıkarayım, bu yükselecek, bu uçacak. Belki kısa vadede o tarz teknik analizler işe yarıyor olabilir ama kısa vadeyi ben oynamam şahsen. Böyle uğraşacak işim gücüm yok Allah aşkına. Hayatımızda hepimizin farklı uğraşları, farklı işleri var. Ailemize bakmamız için çalışmamız lazım. Herkesin bir ailesi var.
Gidip de adam bir yandan işte çalışacak, bir yandan burada teknik analiz yapıp bir şeyler kovalayacak. Bu realist değil. Uzun vadede de olmuyor çoğunlukla o taktikler. Ben daha çok projeye ve bilançoya yatırım yapan biriyim arkadaşlar. Ama bu riskimizi daha minimalize edebileceğimiz nokta 6 ila 7 bin arasıdır diyebilirim arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Arkadaşlar video izlediğiniz için teşekkür ederim. Borsa Ustam kanalına abone olursanız sevinirim. Telegram grubumuzun linki açıklamada. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.